Edmester'ın dönüşü. Bir de buradan taşınmam gerektiğini söylüyor. A a. Hey unuttun mu? Burası benim evim. Ben burada yaşıyorum. Şu portresi Pavlo denen adam kendini kim sanıyor? Yönetim kurulu başkanıymış. Bu ne anlama geliyor ki? Bence o adam her şeyden sorumlu olduğunu sanan bir şapşal. Oo, her şeyden sorumlu olduğumu sanmıyorum genç bayan. Bundan eminim. Şimdi acele et araştırma ve geliştirme işleri için buraya ihtiyacım var Sen patronculuk oynarken ben de şirkete kaybettirdiklerini telafi etmeliyim bayan Sandek Yoksa başka bir hitap mı kullanmalıyım Isaac Sandek'in kızı olduğumu kanıtlayamaman benim o olmadığım anlamına gelmez O benim babam söylediklerin umurumda değil Ugh! Neden seninle konuşuyorum ki Hadi Sparkplug hadi eğitmen gidelim buradan Buranın tadı fena halde kaçtı o robotların sandek sistemlerine ait olduğunu hatırlatmama gerek var mı? Bırak onları. Hadi git artık. Yeni sakinimiz ARGE tesislerini yeniden düzenlemek için birazdan gelir. <laughs> Demek sendin. Evet öyle eksik beyin. Masters'ın kendi gibi harika bir planla geri döndü. Vay canına. Hey, Şuraya bir bakın. Burası muhteşem bir yer. <laughs> Ve bana ait. Evet hepsi bana ait. <laughs> o adını buraya nasıl getirirsin? O kötü biri. Pekala. Bu konu artık seni hiç ilgilendirmez canım. <laughs> dünyalı organikler başkan yüzbaşı Fenzon kendimi tanıtayım. Benim adım Sentinel Prime. Şu anda sizlere büyük komutanımız Ultra Magnus adına sesleniyorum. Kendisi burada olamadı çünkü bu geri kalmış gezegene gelmek yerine bitirmesi gereken daha önemli işleri var. Tabii bu bir Cybertronların siz basit organiklerle ilgilenmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Nasıl olsa dedektörlerimiz üzerinizde henüz bir siber bulaşıcı belirlemedi. Yani sizin... sizin... Neydi şunun adı? Dili. Affedersiniz başkan. Bunun dostane bir konuşma olacağını sanıyordum. Prime, Prime. Evet. Optimus Prime. Cybertronların insan hayatına önem vermediği ve dünyayı robot savaşları için kullanabilecekleri bir üs olarak gördükleri doğru mu? Seni kendini bilmez. Öncelikle e, şunu söylemek isterim ki gezegeninizde misafir olarak karşılanmak bizim için gerçekten büyük bir onurdur. Bu ara Decepticon saldırısının ortasında kaldığımız için üzgünüm. Megatron tehdidinin hala kol gezdiğini gözlemlemekteyiz. Korkmanız çok doğal. Yeter! Siz botlar sorularınızı doğrudan bana yönelteceksiniz. Bir daha benim yerime açıklama yapma Optimus. İhtiyacımız olan son şey anlamadığı konular yüzünden ses alıcılarını bozan botların tamir işiyle uğraşmak. <laughs> o yüzden sen sadece gülümse ve açıklama yapma işini bana bırak. Pekala şu işi hemen bitirelim. <laughs> şey e, şimdi ne yapmam gerekiyor? Evet insan geleneğine uygun olarak başkanlığa sıkışman gerekiyor. <laughs> bir organiye dokunmak mı? Yoksa böylesine ciddi, önemli ve diplomatik bir sorumluluğun basit bir bota mı geçmesini istiyorsun? Ha? Söyle. Yaşlı inatçı sentinel. kabul ettiğiniz için teşekkürler. Şaka mı yapıyorsun? Bu harika bir şey. Hep birlikte muhteşem bir parti vereceğiz. Evet. Parti. Emin olun Masters'ın da şimdi güzel bir parti veriyordur. O dolandırıcı adamın babanın şirketinde çalışmasına nasıl izin verirler anlamıyorum. O adam babamın savunduğu şeylerin tam tersini temsil ediyor. Savallı babam. Hey. Hiçbir şey için endişelenme oldu arkadaşım. Artık bizimlesin ve her şey yoluna gelecek. Onun mutlu ve evinde hissetmesi için bir şeyler yapmalıyız. Bunun için nasıl bir şey yapmamız gerekiyor? Böyle iyi mi? Bence bir sakıncası yoksa biraz odama geçip dinlenmek istiyorum. Ha bu çok iyi bir fikir. Yeni odanı çok seveceksin. Senin için yeniden düzenledik orayı. Burası gerçekten de harika bir yer. Ha. Klasik bir arge ve özel sigara içme bölümü çok etkileyici. Evet, şimdi de sistem ayarlarını değiştirmem gerekiyor. <laughs> Masterson, senden çok iyi işler bekliyorum. Unutma ki önceki yanlış anlamadan sonra adını temize çıkarmak hiç kolay olmadı. O, sakin ol, sakin ol PC. Henry Masters'ın artık yuvasında ve kuşlar gibi özgür. Her an harekete geçmeye hazır. Sen iste, ben yerine getireyim. Aa, çok iyi. Çünkü artık ileriyi göremeyen Samdek'in geçmişte hep ihmal ettiği robot endüstrisinin ilk kar getiren bir yönü üzerine eğilmek istiyorum. Yani askeri botlar, parçaları ve genel işleyişleri. Oh PC, Şimdi beni çok inciten bir konu yaparmak bastın. <laughs> Ama yeni bir test deneyine ihtiyacım var. Yeni bir robot vücudu. Ne yazık ki daha önce kullandıklarım çok eski modellerdi. Uzaydan gelmiş 58 Cooler botlardan birine ihtiyacım var. Tıpkı onun gibi. Bu muhteşem olur. <laughs> Merhaba yüzbaşı Fenson. Bir Decepticon gördüm. Evet, eski Detroit'e indi. Ve ben e, çok korktum. Lütfen bir şeyler yapın lütfen. Merak etmeyin bayan ilgileneceğiz. Bayan mı? Bayana benzer bir sesim mi var? Bütün birimlerin dikkatine eski Detroit'te bir Decepticon görülmüş. Decepticon mu görülmüş? Şu organikler diseptikonu çöp bottan ayırmayı bile bilmiyor. Organik yüzbaşınıza söyleyin. Biz olayı hemen araştıracağız. Merak etmeyin. Sentinel, o bir çöp botu. Evet, çöp bot olduğunu görebiliyorum Prime. Ben bu gezegene daha dün gelmedim. E aslında... Boş ver, hadi gidelim. Fentonum, kırmızı ışık dur demek. Organikler için öyle olabilir. Bizim acelemiz var. Her köşeye şunları koymaktan vazgeçmeliler. <laughs> Siz insanlar yardım etmek istiyorsunuz ama yine de bu işi gerçek bir otobota bıraksanız çok daha iyi olur. Merak etme organik Fenzon. Sonradan olabilecek yıkıntıları temizlemesi için yanımda bir yardım botu var. İşte makineleri bu yüzden hiç sevmiyorum. Ne olduklarına bile bakmadan kibirli bir tavır takınıyorlar. Burada ayrılıp şu saçmalığa bir an önce son verelim. Sentinel, Diseptik onların dinlememesi için iletişim frekansımızı bozmalıyız. Bence sen önce kendi programlarının ayarlarıyla oyna. Çöp kutusunun boşaltılması ya da yerlerin süpürülmesi gerekirse dostum, Optimus Prime'ı çağırırım. Yoksa yardımcı Prime mı demeliydim? <laughs> Yardımcı Prime'mış. O zaman ben de sana kasıntı gaz tenekesi Prime de Evet, öyle diyeyim Yardımcı Prime. <laughs> Bunu hard diskime kaydetsem iyi olur. <gülüyor> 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 Seni sersem organik. Headmaster hiçbir zaman yaşlanmaz. Ha, Optimus, Fens ona söyle polislerin evlerine gönderebilir. Yanlış alarm verilmiş. Nereden biliyorsun? Biliyorum işte tamam mı? Şimdi bulunduğum yere gelmeni istiyorum. Tek başına. Önce bana bir söz ver. Nedir o? Sakın bana gülme. Sen soru. Neredesin? Aşağı bak. Hahaha. <laughs> gülmeyeceğine dair söz vermiştin. Ben... <laughs> Affedersin. Evet. Hiçbir botun beni böyle görmesini istemem. Özellikle de Ultra Magnus'un. Yoksa yaptığım bütün çalışmaların sonu gelir. Ama benim görmemin bir önemi yok. Çünkü ben değersizim öyle değil mi? Benim demek istediğim şey tam olarak bu değildi. Beni bir şekilde saklaman gerekiyor. Senin beni yıldız döngüsü öncesinde saklaman gibi mi? Geçmişi bu işe karıştırmasak olmaz mı? Bazı botların böyle bir durumdan avantaj sağlayacağını biliyorum. Ama sen Optimus, sen, sen şey... Acaba aradığın kelime serseri olabilir mi? Patron sana haberlerim var. Pavel şu dolandırıcı adam Masters'ını yeniden işe almış. Tekrar harekete geçeceğini biliyordum. Sahi mi? Nereden? Gel, gel, gel. diyelim. Hala gelmedik mi? Buradan hiçbir şey göremiyorum. Beni nereye götürüyorsun? Havalı yeni çalışanının neler yaptığını ve senin vücudunun yerini bilip bilmediğini öğreneceğiz. Evet, bu sefer gerçekten göremiyorum. Evde hiç insan yiyeceği yoktu. O yüzden yiyebileceğini düşündüğümüz her şeyi bir araya getirdik. Şu ya içmez misin? Galiba aç değil. Bir yere gideyim de mi Sentinel? <laughs> Aman ne komik. Bu kadarı yeter Optimus Prime. Siz otobotların bu kuleye rahatça girdiği günler geride kaldı. Artık burayı ben yönetiyorum. Bay Henry Masterson'ı arıyorum. Hmm, evet. Henry Masterson burada değil dersem sana dürüst davranmış olurum. O halde kuleyi gezmemin bir sakıncası yoktur umarım. Sakıncası var. Burası şahıs arazisi. Şimdi lütfen git. Az önce Optimus Prime buradaydı. Seni aradı. Bu çok iyi. Ona elimde kocaman bir robot vücudu olduğunu söyledin mi? Ben ciddiyim Masterson. Toplumdaki imajımızı zedeleyecek hiçbir şey yapmamalıyız. Havl yalan söylüyor. En son elinde bir arama emriyle buraya gelse çok iyi olur. Hayır. E, biz <laughs> kimseyi bu işe karıştırmayalım derim. Şanslısın. Buna gerek kalmayacak. Havl'ın telefonlarını dinliyorum. Sinyal şu gemiden geliyor. O halde acele et. Buradan gidiyorlar. Heh. Bir karşılama komitesi varmış. Aa, yapma. Bize ne yapabilirler ki? ...saklanmamız gerekiyor. Biraz acele eder misin Opti? Biraz acele eder misin Opti? Vücudumun gemiyle birlikte... ...karadan ayrılmak üzere olduğunu görmüyor musun? İstersen başını kalkan olarak kullanayım. Ha, bu hiç de fena bir fikir değil... Dur biraz Optimus. Şu an kaybetmemen gereken tek şey... Ne olduğunu biliyorsun. Harekete geçme vakti. Galiba başarabileceğiz. <laughs> Başaracağız demiştim. <laughs> Eğitmen botunun olmaması artık öğrenemeyeceğin anlamına gelmiyor. Evet. Biz sana öğretmenlik yaparız. Pekala. Sınıf bugünkü dersimizin konusu... Ee, Maddenin nasıl hareket ettiği e, sorusu olan var mı? Evet. Ben neden varlığımı kanıtlayamıyorum? E, evet. Aslında bu konu günlük planımızın dışında kalıyor. Profesör Bolke siz ne düşünüyorsunuz? Belki de o bir yumurta içinde bir başka gezegenden geldi ve doğruca Samdek'in kapısına çarptı. Hmm. Ya da bir portal açıldı ve bir başka boyuttan kopup dünyaya geldi. Belki o gerçek bir robottur. Lahana tarlasında bulunmuş da olabilir değil mi? Ya da leylek yuvasında. Yeter artık ben daha fazla dayanamayacağım. Ben sadece... Lütfen beni yalnız bırakın. Hayır, vücudum burada değil. Galiba geç kaldık. İşte orada. Burada olmaya hazırlanın teneke yığınları. Vay canına. Kalkanımın bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum. Bilebilirsin. Gelişime hiç dayanamam. <laughs> Sen de beni bilirsin mestersin. İnce zırhına bir tekme atmadan duramam. O kırıcı konuşuyorsun ateş kamyonu, ama birazdan tutuşacaksın. <gülüyor> <gülüyor> evet, doğrusu bu mücadele çok hoşuma gitti. Öyle mi? Bakalım bu durumun ne kadar devam edecek. <laughs> hoşuna mı gidiyor Optimus? Sen, sen benim kolumu kopardın. Yüzümü kalkan bıçağından korumaya çalışıyordum. Hey sen, kızgın moruk. Biraz sakinleş lütfen. Hoşçakalın şapşallar Hep Master'ın kaçması lazım o, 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 Hayır Sen az önce beni tekmeledin Hem de bilerek Hiçbir yere kaçamazsın Master'sın Hapse dönmek dışında Sana iki şey söyleyeceğim kanun köpeği. Birincisi ben bayan falan değilim. İkincisi kanunları uygulamadan önce patronumla bir görüşsen iyi edersin. işte geldi. Yüzbaşı Fenzon, elemanımı serbest bırakmanızı öneririm. Hayır, bunu yapamam Bay Powell. Onu hangi suçla tutuklayacaksın? Mülke zarar vermek mi? O gemi sandek sistemlerine ait suikast mı? Yabancı bir robotun hakları var mı? Ayrıca olay Birleşik Devletler'le Kanada arasındaki uluslararası sularda gerçekleşti. Orası yetki alanınız dışında öyle değil mi yüzbaşı? Kelepçeyi çözün de bu konuyu burada kapatalım. Onlardan nefret ediyorum. Senin odası. <laughs> Onu yeterince üzmediniz mi zaten? Biz sadece onu mutlu etmeye çalışıyorduk ama işleri daha da kötü yaptık. O halde lütfen sessiz olun. Sadece dinlerseniz size neye ihtiyacı olduğunu söyleyecektir. Ne istiyorsunuz çocuklar? Ya hiçbir şey. Sadece iyi olup olmadığına bakmak istedik. İyi olmak mı? İyi olup olmamak mı? Babam ortalarda yok ve ben şirketinin kontrolünü kaybettim. Şu Powell denen adam babamın yaptığı bütün iyi şeyleri yok edecek. Evim diye bildiğim yerden kovuldum ve siz benden iyi olmamı bekliyorsunuz. Oh, gözlerinden su sızıyor. Göz dilediğin kadar tutabilirsin. Biz yanındayız ve güvendesin. Konu ne olursa olsun bizimle bunu konuşabilirsin. Biz seni hep dinleriz. <laughs> Teşekkür ederim. Bilmek istiyorum Sentinel Prime hakkında çıkan şu dedikodular nedir? Kayıp kafa falan. Ben anlatayım efendim. Sentinel Prime Headmaster'ı yakalayıp laboratuvarını yok edebileceğimiz bir yere çekebilmek için cesurca davranıp kendisini yem olarak öne sürdü efendim. Ha. İkinize de aferin. Şimdi bana izin verirseniz oldukça önemli bir konuda Cybertron komutanıyla telekonferans yapacağım. Bir kez daha senin yerine konuştuğum için özür dilerim Sentinel. Ee, Optimus, sanırım sana söylemem gereken bir şey var. <laughs> Teşekkür ederim. Vay canına. <laughs> Bu seni incitmiş olmalı. Tahmininden de çok.